Ya dere kenarı volkanın geldi de. Yatıyorduk atıyorduk arabada.
Evet.
Biz vuramıyorduk ama bayağı üveyik vardı o zaman ya.
Üveyik çoktu. Üveyik çoktu.
O dere kenarına gelip ağaçlara koydu namussuzlar. Orada atıyorduk bangır bangır anasını satayım.
Ha.
Bir tane hastane.
Efsaneydi orası ya.
Ya harbiden ha. Öyle bir dere kenarı mı bulsak ya? Ne güzel üveyik çalışıyordu ya.
Üveyik çok güzeldi o sene. Uzak geçiyordu ama en azından heyecan oluyordu.
Vardı vardı abi o. Şu elektrik şeyinin olduğu tarla var ya.
Hı.
O tarlada ne büyükler kalktık var lan.
Bayağı da vuruyorduk. Tarlada da çok vurduk. Ben bir sene kaç tane vurdum ya?
Evet. Sen ne vurmuşsun? Sen vurmuşsun bir 4-5 tane hatırlıyor musun?
Aynen.
Kalktı bak kalktı. Kalktı üveyik lan gitti. Bak gidiyor.
Ü- Üveyik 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 diye.
Alçak gitti ama.
Gittiler.
İkisi üveyik. Bak uçuyor.
Geri.
Gördün mü bak uçuyor dönüyorlar.
Hmm. Gittiler.
İki tane oldu.